Tahmin Adam'a hoş geldiniz. on iki Eylül Cuma maçlarını değerlendireceğiz. E, hafta içinde ve bir haftadır maçlar oynanmıyordu. Bütün ülkeler e, milli maç, özellikle birinci ligler milli maç arasına girmişti. E, milli maç aralarında biliyorsunuz hem maçlar daha az oluyor, daha kısıtlı oluyor. Milli maçları değerlendirmek daha riskli oluyor. Şimdi program açıldı. Yani Cuma, Cumartesi, Pazar günü yoğun bir maç trafiği var. Özellikle işte bu Cuma günü bir yetmiş seksen tane maç var. Biz onların arasından bir on tane maç çıkardık. Bu maçlar arasında Almanya birinci Ligi, Fransa birinci Ligi, Polonya, Portekiz, Arabistan Ligi böyle on tane maç çıkardık. Bunlar bizim ilk hani bizim sistemimize uyan maçlar aslında. Hem sizlere biraz daha kolaylık olsun. Bu kadar maç arasından biz maçları eledik. Siz de bu on maç arasından kendinize uygun maçları tercih edebilirsiniz. Burada tabii bundan sonraki videolarımız milli maç arasında biz başladık video çekmeye. Bundan sonra daha da hızlanarak devam edeceğiz. Özellikle cuma, cumartesi, pazar günleri, hatta bazı günler iki video bile çekebiliriz. Özellikle derbi maçlarında veya çok önemli maçlarda o maçlara özel videolarda çekeceğiz arkadaşlar. Burada yani cuma günü dediğim gibi yetmiş seksen tane maç vardı. Biz onların arasından on tanesini seçtik. Şimdi ilk maçta başlayalım isterseniz. Almanya ikinci Ligi'nden Bielefeld Magdeburg mücadelesi. Ee, Almanya ikinci Ligi'nde dördüncü haftalar oynandı. Bielefeld dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Şu anda beşinci sırada. Magdeburg'da on beşinci sırada dört maçta bir galibiyeti var ve üç mağlubiyeti var. Aslında Bielefeld e, lige de iyi başlamıştı ama son iki maçta özellikle e, böyle bir form düşüklüğü yaşadı. Kupada Bremen'e elediler ama bu önemli bir galibiyetti onlar için. Deplasman takımı Magdeburg'da dört maçta bir galibiyet, üç mağlubiyetleri var. Son iki maçta e, Fürth'e beş dört yenildiler. Çok gol düellosu şeklinde geçen bir maçtı. Hannover'e bir önceki maç deplasmanda üç bir yenildiler. Kupada Saarbrücken'e elediler deplasmanda üç bir galip gelerek. Dinamo Dresden'le ilk hafta maçını kazanmışlardı. Lige iyi başlangıç yapmışlardı ama e, daha sonrasını getiremediler. Yani şu anda aslında tam Magdeburg'da e, Almanya ikinci Liginde orta sıraları zorlama isteyeceklerdir ama yani kapasiteleri de ancak oraya kadar yetecektir. Bielefeld de kendini playoff grubuna atmak isteyecektir. Burada özellikle aralarındaki maçlara baktıklarımızda son üç maçı üç buçuk üstü bitti bu maçlar. üç bir Magdeburg, üç bir Bielefeld ve dört sıfır yine Magdeburg kazandı. Ben yine gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum. Yani bu iki tane Almanya ikinci Liginde maç var Cuma günü. Burada bir tanesini seçtik biz. Bielefeld Magdeburg maçında iki buçuk üstünü önereceğim size. Karşılıklı gol olma ihtimali yüksek ama iki buçuk üstü sanki biraz daha garanti duruyor. Çünkü bazen Almanya ikinci Liginde bir takım bir, iki, üçü buluyor. Özellikle deplasman takımı gol bulamadığı zaman maç da erken kopuyor.
E, tabii ki bunlar Almanya ikinci ligi de olsa belli bir sistem takımı, ekol takımı. O yüzden e, her takım her takıma karşı gol atabilir. Burada var oynamak tabii ki her zaman e, bir alternatif ama ben bu maç için iki buçuk üstünü önereceğim sizler için. Oranı da gayet başarılı şu an için.
İkinci maçımız e, Fransa birinci Ligi'nden Marsilya Lorient mücadelesi. Saat yirmi bir kırk beşte başlayacak bu mücadele. Ev sahibi Marsilya üç maçta bir galibiyet iki mağlubiyet aldı. Kaldı ki bu Marsilya için kötü bir başlangıçtı aslında. E, çünkü büyük umutlarla başladılar bu sene lige. Tabii ki burada Paris Saint-Germain ligin favorisi ama Mar- Marsilya'da e, Paris Saint-Germain zorlayacak takımlardan bir tanesidir. Deplasman takımı Lorient'de üç maçta bir galibiyet iki mağlubiyet aldı. Onlar özellikle dört sıfırlık Rennes galibiyetinden sonra kendi sahalarında ağır bir mağlubiyet aldılar. yedi bir kaybettiler Lille. Zaten çok kırılgan bir takım haline gelmişler. Yani çok çabuk dağıldılar. Defansta büyük hatalar yaptılar. Aralarındaki maçlara baktığımızda da Marsilya'nın üstünlüğü var. Yani altı maçın beşini Marsilya kazanmış. Bir beraberlik var sadece. Ve Marsilya özellikle kendi sahasında Lorient'e karşı oynadığı maçlarda iki ve üzeri goller atmış. Burada Marsilya tabii ki maçın büyük favorisi. Özellikle milli maç dönüşünde kötü başlangıç yapan Marsilya burada biraz daha tempolu başlayacaktır. Daha taraftarının da etkisiyle daha etkili olacaktır maçta. Ben bu maç için ilk yarı bir seçeneğini önereceğim sizlere. Ama tabii ki hani ilk yarı oynamaktan hoşlanmayan arkadaşlar da bu maça çok rahatlıkla iki buçuk üstü deneye, deneyebilirler. Çünkü Lorient kırılgan bir takım, Marsilya hızlı hücum eden bir takım. Özellikle ileri uçta çok tecrübeli oyuncuları var. Hani ilk golü bulduktan sonra iki üçte tek başına bu maçı üçe taşıyabilecek bir takım Lorient'e karşı. Yani ilk yarı bir beğenmeyen arkadaşlar da maç sonu iki buçuk üstünü deneyebilirler bu maçla ilgili. Üçüncü maçımız Almanya birinci Ligi'nden Bundesliga'dan saat yirmi bir otuzda başlayacak olan Leverkusen Frankfurt mücadelesi. Leverkusen hoca değişikliğine gitti. Erik ten Hag e, ayrıldı, gönderildi daha doğrusu. Kaldı ki zaten e, hiç yani bence hiç böyle uyuşmamışlardı. Hiç uyuşan bir yapıları da yoktu. E, erken bir ayrılık oldu ki Almanya'da aslında çok alışık değiliz bu tarz erken ayrılıklar ama ki Leverkusen hep sezona yani çok büyük bir sistem takımı, e, sezona böyle yavaş yavaş dozu arttırarak başlar. Sonrasında devam eder. Çünkü o takım oyununu oturtur. Frankfurt da özellikle son yıllarda üstüne koyarak devam eden takımlardan bir tanesi. Kaldı ki onlar ikide iki ile başladılar zaten sezona. Şu anda altı puanları var. yedi gol atıp iki gol yediler. Leverkusen'de iki maçta bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. Ama tabii ki Leverkusen burada kendini ilk dörde beşe atacaktır. Yani oyununu oturtacaktır.
E, sonradan açılan bir takım olduğunu söyledik. Frankfurt'ta özellikle gol yollarına etkili bir takım. E, zaten e, yedi gol atmışlar ve iki gol yemişler. Tam bir takım oyunu. İki takım da tam böyle bir sistem ve takım oyunu oynayan takımlar. E, burada geri düşen takım mutlaka topa biraz daha fazla hakim olup gol bulacaktır. Yani iki takımın da gol atma olasılığı çok yüksek. Gol yollarında hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. E, böyle takımlar birbirlerine karşı oynadıklarında oyun biraz daha dengeli geçer. Evet, ama bir takımdan biri gol attığı zaman da ötekisi mutlaka karşılık verecektir. Benim buradaki bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var olacak. E, günün güzel maçlarından bir tanesi. Tabii ki burada özellikle ligin de vermiş olduğu tüyolar var. E, tabii ki iddia risk yönetimi de burada ligin özellikle gollü geçtiği ve karşılıklı gollerin çok olabileceği maçlar oranları düşük tutuyor. E, her ne kadar bu maç e, oranını karşılamıyor olsa da gene de oynanacak maçlardan bir tanesi aslında. Çünkü gerçekten hani Leverkusen biraz daha düşük bir takımda oynuyor olsa burada Leverkusen tarafına giderdik ama Frankfurt gerçekten çok formda. Üstüne koyarak giden bir takım. Burada karşılıklı gol var seçeneği çok mantıklı. Ha, bu arada tabii ki bazen e, bu takımlar biri bulduğu zaman iki üç tek başına da bulabiliyor. Yani bir, bir takım bir takıma üç dört tane atabiliyor. Öteki takım gününde olmuyor ve oyun sistemleri ters geliyor. Ee, burada maç iki buçuk üstüne de çok rahat gidebilir. Oran arttırmak isteyenler arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü yazabilir. Aralarındaki maçlara baktıklarım, baktığımızda zaten hani dört bir, iki bir, beş bir, üç bir, beş bir gibi gitmiş maçlar. Hem karşılıklı gol var almış, iki buçuk, üç buçuk üste kadar da gitmiş. Yani gol var seçeneği bu maçta e, iki buçuk, üç buçuk gol var seçenekleri bu maçın çok ideal görünüyor. Dördüncü maçımız Polonya'dan Lech Poznan Lublin mücadelesi. Ee, Polonya'da ev sahibi takımlar, daha önceki senelerde yaptığım videolarda hep ev sahibi takımların hep daha avantajlı olduğunu defalarca söylemiştim. Deplasman takımları özellikle e, çok daha böyle, yani atıyorum dört dört iki oynuyorsa o maçta beş dört bire dönüyor. Biraz daha defansif oynuyor. Daha böyle bir puan için oynuyor. Çok beraberlik biten bir lig maç zaten. Özellikle deplasman takımlarının yapmış olduğu performanstan dolayı. Ama ev sahibi de galibiyet oranları yüksek oluyor burada. E, Lech Poznan beş maç yaptı. üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Ligde de yedi maç oynandı şimdiye kadar. E, burada tabii erteleme maçlarından dolayı maçları eksik. on puanı var. Liderler arasında altı puan var. Yani o iki maçını kazandığı takdirde aslında liderle aynı puanda olacak. Averajı da bir beş daha koyarsa üzerine lider bile olabilir. Deplasman takımı da altı maç yaptı. Bir galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Polonya'nın orta sıra takımlarından bir tanesi aslında deplasman takımı. Ama Lech Poznan özellikle Polonya'da kendi sahasında etkili bir takım.
Böyle maçlarda hata yapmıyor çok fazla. Özellikle kendisi aslında gol bulmakta sıkıntı yaşamıyor. Etkili de bir atmosferi var. Ben bu maçta ev sahibine maç sonu bir seçeneğini önereceğim sizlere. Oran arttırmak isteyen arkadaşlar da maç sonu bir buçuk oynayabilirler. Veya sadece bir buçukta oynayabilirler. Yani maç sonu biri ve bir buçuğu ayrı ayrı değerlendirebilirler. Oran yetmezse ikisini birleştirip de oynayabilirler. Bu maçla alakalı. Beşinci maçımız Portekiz'den Benfica Santa Clara mücadelesi. Portekiz'de Benfica'yı özellikle bu sene iki tane maçta doksan dakika çok e, alıcı gözle izledik zaten Fenerbahçe maçlarından dolayı. E, yirmi iki on beşte başlayacak mücadele. Burada da Benfica sezon aslında üçte üçte başladı. E, tabii burada zaten Portekiz Ligi'nde Porto, Benfica, Sporting Lisbon arasında geçen bir lig var. E, Porto dörtte dörtte başladı. Sporting dörtte üç yaptı. Benfica da üçte üç yaptı. Bu maçı alırsa onlar da e, Porto ile puanlarını eşitleyecekler. altı gol atıp sadece bir gol yediler. Gerçekten Portekiz'de de hani Türkiye Ligi'ne benzer iki üç takımın dışındaki maçlara karşı çok fazla puan kaybı yaşamıyorlar. Yani dengeli üç takım dengeli bir şekilde ilerliyor. Deplasman takımı da dört maçta bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. E, gol yollarına zorlanan bir takım. Sadece e, şu ana kadar bir gol atabildiler. Ama dört maçta dört gol yediler. Böyle e, aslında kısır geçiyor maçları biraz. Ama tabii ki burada Benfica belirleyici olan. Yani biz Benfica'yı referans alacağız maçlarda. Aralarındaki son altı maçın hepsinde Benfica kazanmış. Özellikle sahasındaki maçlara Santa Clara'ya üç gol, dört gol atmış. Yani büyük bir e, kalite farkı var zaten aralarında. Bundan çok fazla bahsetmeye gerek yok. E, burada tabii ki Benfica e, maçın büyük favorisi. Ama tabii ki oran az olduğu için yanına da ev sahibi bir buçuk üstü gol atanını eklersek, yani maç sonu bir, bir, bir buçuk yazarsak Cuma günü için aslında iyi oranlardan bir tanesini yakalayabiliriz. Özellikle üç maçlı, dört maçlı böyle banko kombinlerde yer alabilecek maçlardan bir tanesi Benfica maçı. Altıncı maçımız Arabistan'dan El Ittihad mücadelesi. El Fatih'le oynuyor. Arabistan'da da aynı şekilde gene üç tane dört tane takım e, burada ligin en üstünde yer alıyor. Özellikle devlet destekli olduğu için. E, bunlar çok kaliteli futbolculardan oluşuyor ama tabii ki yani burada atıyorum şimdi El Ittihad'da Benzema, Fabinho, Diaby, Kante gibi oyuncular var. Tabii bunların hepsi bizim hatırladığımız performanslarının hepsini sergileyemiyorlar. Orada e, bu tempo biraz daha düşük oluyor ama orada ağırlıklarını da koyuyorlar lig açıkçası. E, deplasman birer maç oynandı burada. Deplasman takımı ilk maçını iki bir kaybetti kendi sahasında. El Ittihad deplasmanda beş ikilik bir galibiyetle başladı.
E, tabii ki yıldız oyuncuların performansı çok belirleyici oluyor burada. E, aslında bu maçla ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Bu maçta maç sonu bir ve bir buçuk üstü, üstü seçeneği çok uygun görünüyor. Özellikle cuma maçları içerisinde. Dediğim gibi az önce Benfica maçında da bahsetmiştim. Yani böyle üç dört tane maçı birleştirip Benfica, El Ittihad gibi maçları birleştirip az oranlı ama atıyorum hafta sonuna cumartesi pazara böyle bize biraz daha geniş kupon yapma imkanı sağlayacak. Yani cuma gününe biraz öyle bakmak lazım. Biraz daha garanti oynayıp hem oyun içerisinde kalmak, e, ekstra e, cuma gününden çok sürpriz maçlar kovalamayıp cumartesi pazara böyle ufak bir kasa yapmak e, gibi düşünmek gerekiyor. O da bu maçlardan bir tanesi. Maç sonu bir ve bir buçuk üstü yazarsak e, kazançlı çıkarız diye düşünüyorum. E, bir diğer maçımız Neuchâtel Xamax Wil bin dokuz yüz mücadelesi. İsveç, İsviçre ikinci ligi mücadelesi bu. Ee, burada da tabii Neuchâtel Xamax altı maçta iki galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. on gol atıp dokuz gol yedi. Deplasman takımı da altı maçta bir gol atıp bir galibiyet, bir beraberlik, dört de mağlubiyet aldı. Aslında Wil dokuz yüz önceki senelerde biraz daha iyiydi ama son zamanlarda, son bir, bir buçuk senede biraz böyle düşüşe geçti. Neuchâtel Xamax'ta e, maçlarını genelde böyle keyifli geçer. Biz iddiacılar hani böyle maçlarını gördüğümüz zaman Neuchâtel Xamax'ı maç tamamlamak için genelde yazarız. Golcü bir takımdır. Atar, yer. Ee, burada ilk iki, ilk takım direkt üst lige yükseliyor. İkinci takım yükselmek için playoff oynuyor. Burada amaç e, ilk ikiye girmek tabii ki. Yani yükselme veya playoff oynamak. Neuchâtel Xamax bunu sonuna kadar kovalayacaktır muhtemelen. Ama Wil, Wil bin dokuz yüz de aslında bunu kovalıyordu ama işte son zamanlarda form düşüklüğünden dolayı biraz düşüşe geçtiler. Kulüp yapısında da değişiklik olmuş olabilir. Ee, aralarındaki son maçlarına baktığımızda Neuchâtel Xamax maçı kaybetmiş üç bir. altmış yemiş deplasmanda. Kendi sahasında Vaduz'da bir bir, iki bir, üç iki. Yani maçlar gerçekten gollü geçiyor burada. Ee, bu, burada oynadığımız maçta gerçekten düşük oranlar veriyorlar burada. İşte genelde maç tamamlamak için kullanıyoruz bu maçları biz. Alt lig, alternatif ligler olarak değerlendiriyorum ben bunu. Ama yani burada bir maça, İsviçre maçına üst oynayıp da yatmak gerçekten biraz şanssızlık oluyor. Maçı da izlediğinizde gerçekten bu maç nasıl alt olmuş, üst olmamış diyebileceğimiz takımlar bunlar. E, deplasman takımı bin dokuz yüz üç üç, iki bir, üç bir, dört sıfır bitmiş son maçları. E, çok fazla detaya girmeden aslında çok rahatlıkla iki buçuk üstü oynayabileceğimiz maçlardan bir tanesi. Oranlar ligin başlarının olması sebebiyle aslında olması gerekenden bir tık daha fazla açılmış. Tabii biz düşük oranlara alıştırdığımız için söylüyorum bunu. Ama gene de bir cuma programı için, dediğim gibi kasa yapmak için iki buçuk üstü oynayacağımız uygun maçlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu maçla ilgili tahminim iki buçuk üstüdür.
Hollanda ikinci Ligi'nden üç tane maçımız var son olarak. Burada Hollanda ikinci Ligi'nde e, Cuma günleri özellikle bir yedi sekiz maç oynanıyor. E, ve maçları burada hani şöyle iddiacılar genelde yedi sekiz maçın şunu bilirler. altı tanesi üstü olacak. iki tanesi de böyle iki gollü olacak. Biz hangisinden yanılacağız? Çünkü istatistikler çok fazla burada. Yani bir maçı bir sıfır bitiyor. Bir maçı beş dört, beş dört, üç iki bitiyor. Bir maç arada sıfır sıfır gidiyor. Onlara yakalanmamak önemli bu Hollanda ikinci Liginde. Yani çok fazla taraf bahsine girmeden oynamak gerekiyor. Biz üç tane maç seçtik buradan. Ee, bunu niye yaptık? Hollanda ikinci Liginde çünkü insanlar e, oynamaktan keyif de alıyoruz aslında. E, ama biz buradan üç tanesini seçtik. En azından bu üç tanesini bir değerlendirebilirsiniz diye. Den Bosch Dordrecht mücadelesi Hollanda ikinci Liginde. E, ev sahibi takım üç maçta iki galibiyet bir mağlubiyet aldı. sekiz gol atıp beş gol yedi. Yani maçta attığı goller ikinin üzerinde, iki ortalamanın, yediği gol de bir ortalamanın üzerinde. Deplasman takımı da dörtte üç yaptı. Aslında iyi bir başlangıç. altı attı, iki yedi. Şu anda dördüncü sıradalar. Hollanda ikinci Ligi'nin biz sürekli değerlendireceğiz aslında. Onun da bir yapısından şimdiden bahsedelim. İlk iki takım direkt yükseliyor. Ee, sekizinci takıma kadar yani üç ile sekiz arası yükselme playoff'u oynuyor. Burada çıkamayacak takımlar da var. Zaten bir sonraki maç, iki sonraki maçın değerlendirmesinde bunu daha detaylı anlatacağım size. Ee, burada düşme olmadığı için takımlar daha açık oynuyor. Yani beraberlikten ziyade hani son dakikada bile gollerin çok fazla olduğu bir lig burası. E, aralarındaki son maç, son beş maçı deplasman takımı e, Dordrecht kazandı ve gollü maçlar yaptılar kendi aralarında. Burada dört sıfır kazanmış deplasman takımı Dordrecht, üç iki kazanmış, üç sıfır kazanmış yine deplasmanda, beş bir kendi sahasında, iki sıfır kendi sahasında. Yani deplasman takımının ev sahibi takımın aslında bir üstünlüğü var. Bu maçta sezona da iyi başladılar. dört üç yaparak başlamışlar. Ee, burada gene e, gollere yöneleceğim. Deplasman takımı mutlaka gol bulacaktır. Ev sahibi de gol bulacaktır. Yani bu maçla ilgili iki buçuk üstü. Oran artırmak isteyenler de iki buçuk üstü ve karşılıklı gol var. Yani bir sekiz maç içerisinde Hollanda'daki e, maçların arasından iki buçuk üstü veya karşılıklı gol var alınabilecek net maçlardan bir tanesidir. Den Bosch mücadelesi. Diğer mücadelemiz Jong Utrecht Waalwijk mücadelesi. Yine Hollanda ikinci Liginde. Waalwijk deplasman takımı dörtte iki yaparak başladı. Bir beraberlik, bir de mağlubiyeti var. Ev sahibi Jong Utrecht'in de dört maçta bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyeti var. Yine golcü takımlar bunlar. Ee, dediğim gibi Evin aralarındaki son altı maçta karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bitmiş. Yani Hollanda ikinci liginde bir takımın ev sahibinin kazanacağı bir maç ev sahibinin veya deplasman takımının kazanacağını söylemek gerçekten çok zor. Sezonun başında. Yani sezonun sonuna doğru daha hedef takımları, playoff kovalayan ve direkt üst ligi kovalayan takımları tabii ki takip edeceğiz. Orada taraf bahsi onlara alınabilir. Ama şu an daha ligin çok başı, dördüncü hafta biz gollere yöneleceğiz. Şu anda Hollanda hava da güzel. Yani zeminler de çok fazla etkilenmiyor. Kışın çok fazla etkileniyor. Ee, onun için burada gene güzel zeminde ben karşılıklı gol var ve iki buçuk üstünün bu Hollanda Ligi maçları arasında en rahat gelecek maçlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum Jong Utrecht Waalwijk mücadelesinin. Son maçımızda Almere City Jong P S V maçı. Bu maçı en sona bıraktım çünkü gerçekten ilginç bir maç. Almere City e, burada üç maçta bir galibiyet iki mağlubiyeti var. Deplasman takımı Jong P S V'nin dörtte dört yaptılar. Lige fırtına gibi başladılar. sekiz gol atıp iki gol yediler. Şu an lider durumdalar. Fakat burada statü gereği Jong P S V üst lige çıkamıyor. Çünkü e, P S V Eindhoven var yukarıda. Pilot takımı olduğu için üst lige çıkamıyor. Yani mutlaka bir düşüşe geçecektir. Burada zaten deplasman takımına açılan oran beş. Yani dörtte dört yapan bir takımın açılan oran beş olarak belirlenmiş. Ev sahibine de üçte bir galibiyet alan, iki mağlubiyet alan takıma da bir yirmi altı gibi bir oran açılmış. Almere City daha hedef takımı olacağı gösteriyor burada. Jong P S V'nin de belli bir sürede sonra düşeceği, hatta playoff'a bile katılamayacağı anlamına geliyor. Yani playoff grubunda bitirirse orada başka bir statü var. Başka bir takım alıyorlar. Ee, çok ilginç bir lig. Keyifli bir lig. Düşme yok. Bazı takımlar çıkamıyor. Ee, zaten on altı yirmi takım var. Bu yirmi takımın dört tanesi çıkamıyor. Geri kalan on altı takım düşme de yok. Herkes rahat rahat oynuyor. Özellikle hedefi olmayan takımlar üst lig için böyle bir yetiştirme ligi gibi aslında. E, aralarındaki maçlar gollü geçiyor. Yani son maçlarda e, Jong P S V maçlarını kazanırken iki bir, iki sıfır, iki her maçta bir ve üzeri iki ve üzeri gol attılar Jong P S V. Bu maçta da gol bulacaklardır. Çünkü formda bir takım. Her ne kadar maçın favorisi e, dörtte dört yapan takıma karşı bir yirmi altı vermiş olsalar da deplasman takımın gol bulacağını düşünüyorum. Ev sahibi de e, belli ki hedef takımı bu sezon daha takip edeceğiz. Şimdi bu oranın açıklaması aslında bize bir üç beş hafta sonra daha net karşımıza çıkacak. Ben burada Almanya'nın da gol atacağını düşünüyorum. E, burada iki buçuk üstüne, üç buçuk üstüne çok rahat gidebilecek maç olarak görüyorum. sekiz maç içerisinde Hollanda'daki e, önce de değerlendirdiğim Den Bosch mücadelesi, Jong Utrecht mücadelesi ve Almere City mücadelesi. üç maç Ee, benim daha böyle üste yakın gördüm. Başka üst maçlar da var. Karşılıklı gol var maçlar da var. Özellikle ilk yarı gol var. Mesela Almere City maçına yüksek oran aran, arayan arkadaşlar iki küsür üç orana yakın ilk yarıdan karşılıklı gol var seçeneğini değerlendirebilirler. Ee, Hollanda bir ikinci liginde böyle arada iki tane üç tane maçı böyle kombin yapıp ilk yarı karşılıklı gol var deneyip ufak miktarlarda deneme yapılabilir. Ee, çok e, denenmiş ve başarılı olmuş bir bahis tercihidir bu. Ee, Cuma günü maçlarımız bu kadar. Ee, Cumartesi için çok fazla maç var. Belki iki tane video yayınlayacağız. Belki e, özellikle büyük maçları ayrı bir video yayınlayıp alternatif ligler olarak bir video yayınlayacağız. Ama totalde sizi çok fazla cumartesi çok fazla maç bülteninden biraz daha sıyırıp hani böyle bir on on beş maça indirip sizlerin de oradan en azından tamamlamak istediğiniz maçları ayırabileceğiniz şekilde e, bunları planladık. Herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçmesi dileğiyle herkese iyi günler.